Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni sezonu, ilk bölümlerinde sezon finalinin etkilerini derinden hissettirecek. Zeynep, öğrendiği şok edici gerçeklerin ardından uzun bir süre Halil'den uzak kalacak. Hatta Zeynep, Halil'in ihanetini öğrendiğinde, ona olan nefretini o kadar derinden hissedecek ki, çiftliği terk edip ailesiyle yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Ancak Halil'in haftalar süren çabaları sonuç verecek ve Zeynep, bir gün Halil'i affettiğini dile getirecek. Halil, teyzesi Songül'ün ona karşı düzenlediği hain planları öğrenmek zorunda kalacak. Eğer siz de Halil'in bu kötülükleri öğrenmesini ve Zeynep'in Halil'den ayrılmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenip Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın mükemmel uyumuna bolca kalp emojisi ve nazar boncuğu ile yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte destek olalım. Yeni sezonun ilk bölümünde, sezon finalinin ardından yaşanan ayrılık, Zeynep ve Halil'in uzun süre birbirlerinden uzak kalmasına neden olacak. Songül ve Alper'in hain planları yüzünden, çiftimiz sonsuza dek ayrılma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Halil'in Zeynep'i affettirmek için gösterdiği çaba ve Zeynep'in Halil'e karşı neden bu şekilde tavır aldığını öğrenme mücadelesi, heyecan dolu sahneleri beraberinde getirecek. Halil, Zeynep ile birlikte olmayı hayal ederken, birdenbire asla senin karın olmayacağım tepkisiyle karşılaşacak. Halil'in çiçek ve çikolata almak üzere merdivenlerden indiği sahneyi hatırlarsak, bu iki dakikalık süreçte neler yaşandığını anlayabiliriz. İki olasılık var. İlki, Songül'ün Zeynep'in odasına girerek ona Halil hakkında bilmesi gereken önemli bir şeyi açıklamış olması. İkincisi ise, Zeynep'in telefonuna Halil'in Zeynep'ten intikam almak için çiftliğe geldiğini kanıtlayan gizli bir video gönderilmiş olması. Zeynep, gerçekleri öğrendiğinde sinir krizi geçirip Halil'i iterek, asla senin karın olmayacağım demiş olabilir. Her ne olursa olsun, Zeynep gerçekleri öğrendiği için Halil'den nefret ediyor ve onunla tanıştığı güne lanet ediyor. Songül, kısa bir süreliğine de olsa Zeynep ile Halil'i ayırmayı başarsa da, bu çabalar Songül'ün kendi kötülüklerini gizleme çabalarını daha da zorlaştıracak. Halil, Zeynep'e neden uzak durduğunu sorsa da, Zeynep Halil'e ne öğrendiğini ve bunu kimin söylediğini açıklayamayacak. Çünkü Songül, Zeynep'e gerçekleri Halil'e anlatması durumunda, baba, anneni bir daha göremezsin tehdidinde bulunmuş olacak. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.